Bir insan her haliyle nasıl bu kadar güzel olabilir?
Drone'dan bir iki evi görür müsünüz bu çanak, çanakla şey bak şimdi. Arkaya dönecek drone, tamam. Şimdi bu iki ev yan yana. Tahtayı açsana bana aşkım. Ha, bu hiç olmuyor. Ben de ne bileyim çanak taktırdı falan uzakta falan bir yer tanıyorum sanıyorum. Heh, Ahmetciğim bir orada durun. Şimdi bu çanak takılan ev, tahtayı açar mısın? Çanak takılan ev burası. Tamam. Şurası değil mi çanak takılan ev? Tamam. Sizin evde burası değil mi? Tamam.
Yan yana.
Şimdi buradan ikisi beraber çıktıklarını söylüyor Nevin ifadeye göre. İkisi beraber eve girmek için çıkıyorlarsa. Beraber çıktılar. Nevin diyor ki ben eve girerken kayınvalidemi yolun ötesinde elinde pazar çantasıyla giderken gördüm demedi mi?
Evet.
İfadelerini size okudum.
Evet.
E, kocası da yanında. Kocası da bu yoldan devam edecek. E, o, o karşıda geçmiyor.
Çaydan öte geçecek.
Karşıda kurban verecek kişi köprüyü geçmiş. Ona ver, orada vermek için yani bu yoldan karşıya geçmediğini söylüyor e, ifadesinde Aydın. O buradan yürüyecek. Nevin buradan yürüyüp evine girecek. Aydın buradan yürüdüğünde Nevin kayınvalidesini buralarda görüyorsa e, Aydın da kayınvalidesinin arkasından işte gidiyor aynı yere.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Yani aslında Nevin değil Aydın'ın hem annesini daha yakından hem de hangi arabaya bindiğini, arabanın içinde kim vardı, ne renk, plakası atıyorum. Hani İstanbul'da yaşadığım için söylüyorum otuz dört mü otuz beş mi dikkatini çeken bir plaka mı onun görmesi lazımdı. Yani bu ifade hiç tamamen zaten yanlıştı ama şimdi artık tamamen çelişkilerle dolu. Nasıl iki insan aynı yerden çıkıp evine girerken kayınvalidesini görüyorsa bu da aynı yoldan köprünün oraya gidiyorsa Nevin görüyor da o görmüyor.
Bir de annenizi gördüğünüz andan itibaren o arabanın şoförü kim diye eğilir bakarsınız. Annem benim kimin arabasına biniyorum diye bakarsınız.
Hayır o bir de o
Yani görmüş olması gerekiyor. Bir de gör, dikkatlice de bakmış olması gerek.
ama peşinden gidiyor zaten.
Ara
Evet.
Yani Nevin eve giriyor.
Hı.
Aydın yürüyor. Önde de annesi var işte.
Ya Aydın'ın görüş daha çok görüş mesafesi içerisinde ve hem arabayı tanır hem de şoföre bakar.
Arabayı zaten tanır, tanır. Yakın. Tanır. Evet, tanır.
Annem kimin arabasına
Şoför de tanır.
Ya öyle değil Şevki Hocam.
biniyor diye. Evet.
Hayır anne, hayır bir geç.
Şurada işte şu kadar.
Ya biz şimdi beraber şu beyaz evden
Köprüye giden yol, köyün
Evet.
çıktık.
Şöyle
içinden geçen yol
Benim
gidiyoruz.
Yani orada
kucağımda, benim
Evet.
inde değil.
kucağımda bir de çocuk var.
Siz çocukla ilgileniyorsunuz.
Daha hayır daha hayır daha elim ağır vesaire.
Ben daha öndeyim. Hı.
Ben kadınım, sen erkeksin.
Evet.
Adım mesafemiz bile aynı değil. Ben biz buradan böyle yürürken ben buradan evime giriyorum.
Gidiyoruz. Tamam. Ben de devam ediyorum böyle.
E sen de sen de devam ediyorsun. E annemiz de önde.
Annem de burada. Annem de şurada.
<coughs> Ben eğer
Annem arabaya biniyor orada. Ve ben arabayı görmüyorum, annemi görmüyorum.
ben
Arabayı ve annemi gören, e, önce gören karım, sonra arabayı da pencereden görüyor. Ama ben ne araba görüyorum ne anne görüyorum.
ha.
Oldu mu bu? Olmadı.
Bunu da ben gördüm demişti.
Ya bu drone'la çok iyi oldu bu çekim.
Olmadı. Bu da olmadı yani. Bu ifade de olmadı.
Çanak yaptı o ev işte, şu ev.
Sonra da karşıda da kurban eti getirecek kişi o aradaki ırmağa geçmiş, ben geçmeden ona verdim diyordu.
Yan tarafta da ev.
Tamam. Kurban eti getiren biri varsa onun da görmesi lazım zaten.
O İstanbul'a kaç, kaçtı dediği Çakır amcanın evi orası.
Ha öyle mi?
Evet.
Evet.
Onun evi orası.
Ha. Kur, kurban eti veren.
Yani çelişkiler hala devam ediyor.
Evet.
Yok, kurban eti veren değil, yanlış
Evet.
Kurban eti
Çelişki
konuşma.
veren değil.
çelişki üstüne.
O şeyi görmüş,
Değil.
Hala
İstanbul'a
Çan çanak yaptı
devam ediyor.
kaçmış.
o, çanak yaptı o kaçtı diye yani.
O çanağı yaptıran İstanbul'a kaçmış dedi de onun evi orası.
Anladım. E bak bugün de bambaşka şeyler de anlatıyor. Geldi Fikri diyor, kızım o gün bağlandığında Aydın buradayken niye söylemedin? İşte yani Aydın e, senin babana Fikri Bey'i söylediğini iddia ediyorsun işte böyle böyle. Biz bu çocukların babalarını niye bulamıyoruz?
Kimi?
Niye çocukları anlatıyorlar? Şimdi bu kızın...
A abi mi diyorsunuz değil mi?
He.
Dün arama bağlanmıştı ya, adam kadar anlatamadı, kapattı.
Mehmet Musaoğlu'nun oğlu bu.
E, anladım yani o da gerçi. O işte kız kardeşini kapının önünde görüp gel benle demeyen.
Ben de siz şikayetçi olun, ben şahitlik ederim diye demiş diye. Ben öyle duyduydum işte.
E niye şikayetçi olmamış?
İşte o ilkten ondan ya oldu, ne yapacağı belli değil diye. Yani o, hani bir o ilkin o yağ oldu, şimdi de böyle diye diye onunla da ile durmadılar. Öyle olunca diye duydum.
Müge devam ediyor mu evdeki arama çalış? Ben açıkçası buranın altındaki betonu da çok merak ettim de bekliyorum.
Müge Hanım bir saniye, Nevin dışarıda da. Nevin ne diyeceksin?
Bir şey söylemek istemiyorum.
Neden söyle? Neden ne içeriden çıkmadınız? Eşiniz gözaltına alındı.
Çıkmak istemedim.
Ne diyor eşinin gözaltına alınması Mügeciğim?
Yani ne olursa olsun yani gelin burada yapalım demiştiniz. İstanbul'a gitmek istemiyorum demiştiniz.
Çıkmak istemedim.
Ne, ne, ne düşünüyor?
Çıkmak
Gözaltı için ne diyorsunuz? Eşiniz neden gözaltına alındı?
bilemiyorum. Bilemiyorum.
Ne düşünüyorsunuz peki?
Hiçbir şey düşünemiyorum şu an.
Nasıl hiçbir şey düşünemiyorsunuz?
Gözlerin halka gibiydi, bu niye küçüldü?
Hiçbir şey düşünemiyorum.
Yani hatırlamıyorum diyordunuz, bilmiyorum diyordunuz.
Nevin'cim ben sana bir şey soracağım. Müge, Müge, Mügeciğim bir saniye.
Neden gözaltına alındı sadece?
Mügeciğim, bir Nevin Hanım'a sorar mısın sakin? Dün gece ee, hiç evinizden dışarı çıktınız mı? Sen, gelinin ama kızın, damadın. Hiç evinizden ayrıldınız mı?
Boğun kelle düş.
Dur bir dakika.
Evimizden hayvanlara bakmak için gece çıktık.
Hangi hayvanlara bakmak için?
Ağıldaki hayvanlara baktık, arabamıza baktık, şöyle dolaştık sokakta, girdik içeri. Her gece yaptığımız şey.
Kaçta baktınız ağılınıza?
Saat hatırlamıyorum.
Hayır hayır niye bakıyorsunuz? Mesela
Normalde her gece yaptığınız bir şey ya, hatırlarsınız mutlaka. Her gece kaçta çıkıyorsunuz?
Her gece biz on buçukta falan yatıyoruz. O saatler falandır, on on buçuk.
yem falan mı veriyorsunuz? O herhalde yem işi falan bitmiş oluyor hayvanların o saatte.
Yok, hayvanlar dışarıdan geldiği için zehirli ot yiyip şişme ihtimali oluyor. Biz de onları kontrol etmek için yatmadan önce her gece dolaşırız bir kere.
Anladım. O hayvanları dolaşırken de damadını ve kızının yanına alıp beraberce ağıl dolaşmaya mı gittiniz?
Ya onlar beni yalnız bırakmak istemediler korkarsın diye.
Ha, e sen korkuyor musun?
Normalde onlarla mı çıkıyorsunuz her akşam? Burada tek yaşamıyor musunuz zaten?
Eşimle falan çıkıyordum. Eşimle, küçük kızımla çıkıyordum. Bu akşam onlar da çıkmak istediler.
Hep beraber üçünüz dışarı çıktınız. Başka nereye gittiniz? Ağıl neresi Müge?
Başka bir yere gitmedik. Dön, döndük eve gittik.
Al, gittiğiniz yeri bir gösterir misiniz? Bir gö- gösterelim orayı.
Evin önünde hemen.
Ağıl neresi?
Evin önünde hemen yakın. Üstü yanında.
Bu hayvancılık da zor iş ha. Şey için söylemiyorum, manidar olsun.
Ambarın üstü yanı.
Vallahi çok zor.
Neresi? Burası mı?
Zor.
Buraya kadar mı geldiniz?
Ambarın üstü yanı.
Ha, dışarı koymuşlar.
Falan geldik.
Hmm.
Kadar?
Böyle geldik arabanın yanına kadar. Buraya kadar böyle arabanın etrafına da baktık, döndük, girdik.
Buraya kadar geldiniz, buraya baktınız.
Evet.
Başka bir yere gitmediniz.
Başka bir yere gittiğimi hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum yani bu en fazla buraya kadar gelmişizdir.
Her gece her gece yaptığın yere gittin yani.
Evet.
Niye eşinin yanına dönmesini istedin Nevin?
Evet.
Niye Aydın illaki köye dönsün istedin?
Yanımda olmasını istedim.
Ama burada
Yanımda olmak istedim çünkü kızım psikolojikmen etkileniyordu bütün her şeyden, yalnızlıktan.
babasını görmediği için.
Evet. Babasını istiyordu yanında.
E sen niye kocanı yalnız gönderdin? Sen de çocuğunu alıp gelebilirdin. Müge sana orada çoban da baktı hayvanların için.
Gelmek istemedim.
Müge'ye demişsin ki ben hiç güvenli ortamımdan ayrılmak istemiyorum. Niye orası sana daha güvenli geliyor?
Ya ben şehir hayatını sevmiyorum. Şehir hayatı bana iyi gelmiyor. Onun için bura temiz hava.
Anladım. Ee, ben yayını kapatacağım. Nevin, yayını kapatmadan önce söylemek istediğin, bugüne kadar söylemediğin bir şey var mı?
Yok Müge Hanım. Varsa da hatırlamadığım bir şeydir. Yok.
Hayır, belki dün gece kızınla falan otururken bir şeyler hatırlamışsın.
Yeter ki bu olay aydınlansın. Yok. Ben bu olay aydınlansın istiyorum. Gerekirse evim de aransın, her yerim aransın, aydınlansın.
Evinden ne çıkacak ki?
Em- emin. Oradan çıkmayacağına emin.
Evden ne çıkacak? Dün biraz çatıyı da topladınız mı? Hazır kız gelmişken.
Biz çatıyı falan toplamadık Müge Hanım. Yayında böyle bir şey var ama biz çatı falan toplamadık. Ben kızım ve damadım için çatıdan sadece battaniye falan indirdim. Çatı falan toplamadık. Bunlar nereden çıkıyor?
E çıkmışken biraz da toplasaydınız kızınla biraz çöpleri möpleri. Ben kötü bir şey söylemiyorum.